Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition sekiz Gen'i sunar.
Yılın en heyecanlı, bir o kadar da gergin günlerine geldik. Temsilcimiz İbo Aslan, Cumartesiyi pazara bağlayan gece Amerika'da U F C'nin tecrübeli isimlerinden Ion Cutelaba ile karşı karşıya gelecek.
Rakibim karşıma çıkabilir. Hiç belli olmuyor. Geçen buradan sürpriz yumurtadan çıkarsın ya, öyle karşıma çıktı burada.
İlk face to face burada oldu yani.
Ha, burada oldu, selam verdi, nasılsın dedi, iyi misin dedi. Böyle çok samimi davrandı.
Abi kedi aslana bakar ya böyle. Hani şöyle baktı.
Bu karşılaşma bizler için kritik çünkü eğer Cutelaba'yı da bitirirsek ilk on beşteki dövüşçülere göz kırpacağız. Bu videoda maç öncesi son gelişmeleri, İbo ve Cutelaba'nın yaptığı açıklamaları konuşacağız. Ama sadece bununla da kalmayacağız. Tüy sikletin şampiyonu Ilia Topuria'ya da değineceğiz. Ilia tüy siklet kemerini bıraktı ve hafif siklete geçme kararı aldı. Neden mi? İşte tüm detaylar bu videoda olacak. Dostlarım, cumartesi gecesi yayındayım. Bivol Beterbiev ve İbo Aslan'ın karşılaşmasını izlediğimiz reaksiyon yayını olacak. Hem konuklarım hem de sizlere hediyelerim var. beş kişiye üç aylık Esport Plus üyeliği, on kişiye on ikilik HiQ Protein Bar hediye edeceğiz. Keyifli olacağına inanıyorum. Bayraklarınızı, çerezlerinizi hazırlayın. Bir yandan karşılaşmaları izleyin, bir yandan da yayını. Gelin şimdi karşılaşma öncesinde son yaşananlara bakalım. Eğer Ion Cutelaba'nın dövüş tarzı hakkında fikriniz yoksa bir ay önce yayınladığım detaylı analiz videosuna mutlaka göz atın. Cutelaba'nın güçlü ve zayıf yönlerini parçalara ayırdığım o videoyu izleyip ardından da bu videoya dönerseniz her şey çok daha anlamlı olacak. Bugün HiQ'nun YouTube kanalında yayınlanan İbo Aslan'ın Amerika vlogunda temsilcimizin köşesinde Eric Nicksick'in olacağını öğrendik. Peki kim bu Eric Nicksick? Eric Nicksick iki bin yirmi yılında M M A Junkie tarafından yılın koçu seçilmişti. Francis Ngannou, Aljamain Sterling, Sean Strickland gibi şampiyonların köşesinde Eric vardı. İbo Aslan da videoda Eric'in iki yıl üst üste en iyi koç olduğundan bahsediyor. Temsilcimizin arkasında olması bizim için artı bir durum ki nasıl eksi olsun. Basın toplantısı yapıldı. İbo Aslan'a Ion Cutelaba senin yüzüne bağırırsa ne yaparsın diye soruldu. İbo da eğer yüzüme bağırırsa Osmanlı tokadını yer dedi. Bunu daha önce de Tayland vlogunda söylemişti. Ben Ion Cutelaba'yı oldukça sakin gördüm dostlarım. İbo Aslan hakkında da iyi şeyler söyledi ki ikili yüz yüze gelmiş U F C P I'da. İbo Aslan Cutelaba'nın kendisine samimi davrandığını söyledi. Basın toplantısında da Cutelaba, İbo Aslan'ın heyecan verici bir dövüşçü olduğunu, baskın dövüşmeyi sevdiğini ama onun baskısına bir cevabı olacağını söyledi. Onu erken bitirebilirim, üç roundda dövüşebilirim. Kardiyom harika bir düzeyde dedi. Bu arada İbo Aslan'a öyle bir soru sorulmasının sebebi de Ion Cutelaba'nın face-off'larda rakiplerini kızdıran hareketler sergilemesi, genellikle yüzlerine bağırıyor. Gelin temsilcimiz İbo Aslan, Ion Cutelaba ve maçı hakkında neler söylemiş bir izleyelim.
Hello, good morning everybody.
İbo, talk to us about the emotions heading into this fight week. I mean, you're wearing the gloves, you're clearly ready to go, but how are you feeling and how was camp?
My camp was amazing. I feel great. I am ready to go. Can't wait for Saturday night. He's a good fighter. He has a lot of fights in uh, U F C. But to be honest, I don't care, you know. I believe in my skills. I am everywhere better than him. Uh, we are ready for everything. You know, we have our game plan. When he come aggressive, I am ready. When he will go back, I am ready. When he wanna shoot, I am ready. I'm ready for everything.
Are you expecting him to scream scream in your face at weigh-ins?
If he scream, he get my Ottoman slap.
Bugün tartı günü. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece üçte U F C'nin resmi YouTube kanalında yüzleşmeler gerçekleşecek. Seremoni var. Videonun başında da dediğim gibi cumartesiyi pazara bağlayan gecede YouTube'da biz canlı yayındayız. Yayın saatini Instagram'dan duyuracağım. Bu arada sekiz gen'in Instagram adresini de takip etmeyi unutmayın. İbo Aslan ve Cutelaba'nın karşılaşması hakkında yorum yapan yabancı kanalları izledim. Yurt dışındaki M M A içerik üreticisi arkadaşlarıma da fikirlerini sordum. Hepsi çok rahat bir şekilde İbo Aslan'ın kazanacağını söylüyor. Bakın bu karşılaşma bizim için önemli. Gergin olmamızı, heyecanlı olmamızı anlıyorum. Fakat Ion Cutelaba'yı da çok gereksiz bir şekilde abartan insanların olduğunu görüyorum. Dostlarım, bu adam son altı maçının dördünü kaybetti. Yere gideceğini, güreşini kullanacağını söyledi ki İbo Aslan da bunun farkında. Rakiplerinin artık ellerinden korktuğunu, bundan dolayı yere gitmek isteyeceklerini, bunu deneyeceklerini söylüyor. Ki bu bir M M A karşılaşması dostlarım. Her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Eğer hedefimiz şampiyonluksa, hedefimiz ilk on, ilk beş ise Ion Cutelaba bizler için hiçbir şey. Biz biraz heyecanlıyız ve bu gözümüzde büyütmemize neden oluyor. Bu çok normal. İbo Aslan'ın bir önceki rakibini de gözümüzde büyüttük. elli bir saniyede karşılaşma bitti. İbo Aslan daha yirmi sekiz yaşında, önü çok açık. Ben kazanacağına inanıyorum ama bir negatiflik var. Bunu atın üzerinizden. Cumartesi gecesi bayraklarınızı, çerezinizi hazırlayın. Birlikte karşılaşmayı izleyelim. Amerika vlogunda Burak'ın da yakında U F C'ye gideceğini söylediler. Adam çocuğunu bırakmış, İbo Aslan'a yardım için gelmiş.
Kardeşim bu yolda beraberiz. Burak dedim, sana ihtiyacım var dedim. Yeni çocuğu oldu. Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun Buğra.
İki aylık gene mi bıraktı?
İki aylık gene bıraktı. Şimdi üç aylık oldu. Oturmayı öğrenmiş, haberimiz yok. <laughs>
Geldi bir aydır benle beraber.
Sonuna kadar her zaman İbo kardeşimiz yanındayız.
Böyle kardeşlik çok önemli.
İnşallah. Evet, doğru söylüyorsun. Allah inşallah Burak kardeşime de nasip edecek. O da U F C'de şanlı bayrağımızı dalgalandıracak. Şimdi onun peşindeyiz. Bildiğiniz üzere menajerim Ali Abdülaziz, kendisi burada yaşıyor. Önümüzdeki günlerde görüşme yapacağız. Daha doğrusu çıtlattık. Bize birkaç şeyler söyledi. Şimdi onun üstünde istişare yapacağız.
Bu adam kafayı kırmış ve kazanmak için elinden geleni yapıyor. U F C karşılaşmanın keyifli geçeceğinin farkında. Cutelaba istediği kadar tecrübeli olsun, yeni gelen potansiyelinin farkında bir adam var. Demem o ki dövüşçümüze daha fazla güvenelim ve bu heyecanı birlikte yaşayalım. İbo Aslan hırslı ve çalışkan birisi, elinden geleni yapacaktır. Gelelim U F C'nin duyurduğu yeni maçlara. Ilia Topuria tüy siklet kemerini bırakarak hafif siklete çıkma kararı aldı. Krallığını, kemerini bıraktı, konfor alanından çıkarak hafif sikletteki herkese meydan okudu. Özellikle de İslam Makhachev'e.
Potentially fighting Islam Makhachev.
Th- th- this is something that I wanna do. Islam, he's a great fighter. He's the number one pound for pound.
I'm the best fighter in the world, so I know that I can do with him whatever I wanna do.
Ilia için hafif siklette bir sürü maç var. İslam Makhachev maçını geçiyorum. Dustin Poirier, Ilia Topuria. Kafesin ortasında gerçekleşecek boks sanatını düşünün. Paddy Pimblett, Ilia Topuria. İki adam birbirinden nefret ediyor. Daha önce birbirlerine gireceklerdi. Hafif siklette gerçekleşecek Max Holloway, Ilia Topuria iki ya da Charles Oliveira, Ilia Topuria. Ilia Topuria'nın U F C'ye ne kadar çok seçenek sunduğuna bakın. Hem izleyiciler hem de organizasyon için Ilia Topuria cesaretli bir karar aldı. Tüy siklette kanıtlayacak bir şey olmadığına inanıyor. Burada kısmen haklı. Bakın kemer maçı Movsar Evloev'e verilmedi. Ona daha önce yenilen Diego Lopes'e verildi. Diego Lopes Alexander Volkanovski ile karşı karşıya gelecek. Ilia Topuria olsaydı Alexander Volkanovski Ilia Topuria ikiyi izleyecektik. Yani bana sorarsanız hafif siklette kemersiz Dustin Poirier Ilia Topuria karşılaşması Volkanovski Ilia Topuria'dan daha heyecanlı olacaktır. Riskli, bir o kadar da dediğim gibi mantıklı bir karardı. İslam Makhachev Ilia Topuria karşılaşması eğer ülkemize yakın bir yerde gerçekleşirse, vize sıkıntısı olmazsa kesinlikle giderim ve röportajlarımı gerçekleştiririm. Dostlarım, bu spor çok keyifli. Haber girerken, video hazırlarken her anından keyif alıyorum. Siz de eğlenin. Türk bayrağını taşıyan dövüşçülerimizi destekleyin. Sizleri seviyorum. Cumartesiyi pazara bağlayan gece yayında görüşelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.